Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival serisinin yeni bir bölümünü çekiyoruz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoya like atın, herkese teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, hatırladığım kadarıyla geçenki bölümde sınama zindanını bulmuştuk ve ilk elmaslarımızı kazanmıştık. Bu bölümde ise eşyalarımı tamamen taşıyıp bu evden uzaklaşmak istiyorum. Video dışı biraz etrafı gezdiğim için nereye taşınacağımı çok iyi biliyorum. Ama tabii ki bu evi de tamamen bırakmayı düşünmüyorum tabii ki. Bu bizim ilk evimiz, ilk kulübemiz daha doğrusu. Buradan taşıması hem biraz zor olacak. Çünkü bir sürü eşyamız var burada. O yüzden hızlı hızlı taşımaya başladım arkadaşlar. Ondan sonrası ev yapmaya bakarız. Evet, eşyalarımızı yüklemeyi başardığımıza göre, yani daha doğrusu bitirdiğimize göre bunları tek tek böyle taşıyabiliriz arkadaşlar. Öncelikle kayışları bağlıyoruz ve yola çıkıyoruz. Gelin bakalım. Evet, evimizi yapacağımız yere geldik arkadaşlar. Öncelikle sandıklarımı ben bir buraya koymam lazım. Gel buraya bakayım sandığı. Evet, çok güzel. Umarım bunların silinme gibi bir olayı yoktur. Çünkü bunlar silinirse, sinir, silinirse çok kötü olur benim için. Ben bir tur daha şimdi gideceğim, geleceğim. Teknelerim var benim, benim ekstra teknelerim. Yanıma birkaç tane de hayvan almak istiyorum ben. Bir tane tekne burada var. İçinde tekne var bunların içinde, ben görmedim ya. Bunların içinde yok. Bunları içine geri koyalım. Bunların içinde de yok.
Bunlar içinde olmuyordu galiba tekneye. Bunların içine sığmıyordu. Benim diğer tekneler nerede o zaman? Asıl soru orada. Neyse, önemli değil. İki tane teknemiz var nasıl olsa. Ben buradan teknene geri döneceğim hemen serisinden. Evet, koyunlara taşıdığımıza göre artık yavaştan evimizi yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Koyunları getirmesi o kadar tahmin ettiğimden zor olmadı ama en azından tekneye kayış bağlanabiliyor artık. Benim işime gelen de buydu. Ama bizim tahtamız yok doğal olarak. Biraz tahta kasmamız gerekecek. Ortamın doğasını bozmamak için galiba ladinlerle yapacağım evi. Ladinlerle yapmak daha doğru olur benim için. Burasını biraz ortasını açsak iyi olur aslında. Mesela buraları bir toparlayalım hemen. Şöyle üzerinden biraz bir sandık yapalım biz. Evet arkadaşlar, şimdi eşyalarımızı başarılı bir şekilde taşıdığımıza göre şimdi yapacağımız tek şey bolca odun ve kum kasmak olacak. Ben buraları hızlı hızlı sizin için sırarım arkadaşlar. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, uzun uzun kum ve odun kastıktan sonra geriye tek kalan şey evi yapmak olacak. Buradan sonrası rahat arkadaşlar. Çok, çok mükemmel bir evimiz olacak, ona eminim. Hadi bakalım o zaman. Önce otomatik bir cam eritme sistemi yapacağım. O yüzden bana iki tane, dört tane huni lazım daha doğrusu. Bizim sandıklarımız yok mu hiç? Sandığımız yok. Onlardan alacağız o zaman. İki tane şeyimiz var ama bizim bir iki tane daha üreteceğiz. Şuraya huni yazalım. Var mı? Var. Çok güzel. İki tanesi şöyle bakacak. İki tanesi de şöyle üste bakacak. Ve bize iki tane de varil lazım olacak. Dört tane. Varil. Varil yazmıyor mu lan? Yanlış mı yazdım acaba ismini? Şöyle. Ha, yetmedi. Bir tane daha yapmamız gerekecek. Şöyle. Evet. Mükemmel. Aslında estetik görünüm açısından şöyle bir şey yapabiliriz yani. Elmas kazma ver bakayım abi. Şöyle üstüne kaz. Şöyle. Böyle daha iyi gibi geldi bana. Şimdi kömürlerimizden yarısını buraya, yarısını buraya. Şimdi camlarımız nerede? Şu onları bir üzerimize atalım. Elimizde kalan camları kullanacağız.
Ver bakayım bana yarısını. Yarısını buraya. Aa, çok oldu lan. Dur. Bir kısmını buraya atalım. üç, altı, yedi, sekiz, üç, altı, yedi. Bunlar niye pişirmiyor? Ulan böyle aktaramıyorlar mıymış ya? Hiç olmadı bak bu. Yakışmadı. Dengeli pişmesi açısından şuraya bir stek daha atarsak daha mantıklı olacak gibi duruyor. üç, altı, yedi, şöyle. üç, altı, yedi oldu galiba değil mi? üç, altı, yedi. Şöyle üç, altı, yedi. Tamam, yedi stek. Şunu bir kazalım. Bu cam inşallah bize yetecek ya. Ben çok fazla kastım ama cama. Bunları kazalım bir tekrar. Üstüne fırçayı atalım. Ve mükemmel. Toplam on altı tek camımız olacak diye biliyorum. Envanterdeki çöplerimizi atabiliriz artık. Çöplere bir işimiz kalmadı sonuçta. Demirleri at. Sadece odunlar kalsın üzerimde. Ver bakayım odunları bana. Canlar dursun. Bu cam bize yetmeyecek ama olsun. Evin planı düşündüm ben daha önceden. O yüzden hızlı hızlı size yapacağım, göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kapatmak zorundayım. Neden derseniz çünkü araya bayram girdi ve video çok fazla uzamaması için, sizin de sıkılmamanız için mecbur burada bitirmek zorundayım. Diğer bölüm yakın zamanda gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölüm için takipte kalın.